Bir gün mübarekler buyurdular ki Bismillahillezi la yadurru me'asmihi şey'ün fil ardı ve la fis sema ve huves semiul alim. <clears throat> Sabahlar okuyoruz bunu, bu duayı. 3 kere okuyan akşama kadar her türlü beladan emin olur. <clears throat> Efendim buyurdular, bunun manası Bismillahirrahmanirrahim diye herhangi bir işe başlasa insan veyahut da bir vasıtaya binse, her neyse Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlasa, Bismillahirrahmanirrahim Cenab-ı Hak işte o duada buyuruluyor ki o besmele öyle bir besmeledir ki la yadurru asmi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte hiçbir yerde ona zerre kadar zarar dokunmaz. Ona zerre kadar zarar gelmez. Öyle bir besmele ki seni öyle bir korur ki tayyare binerken Bismillahirrahmanirrahim de yeter. Çünkü bu besmelesi koruyacaktır. Bismillahillezi, Bismillah ellezi, o öyle bir besmele ki la yadurru, hiçbir şey zarar vermez. La, hayır demek. Ona hiçbir şey zarar vermez ki kim okursa o besmele. Her türlü zarardan insan korur. Nerede? Yerde ve gökte, işte tayyare binerken, arabaya binerken. Onun için bir gün mübarekler Hüseyin Yener'e buyurdular. Kardeşim buyurdular. Arabada kazadan korunmak istiyorsanız ne siz çarpın ne size çarpsınlar. Daima 3 istiğfar mutlaka okuyun. <clears throat> Çünkü Cenab-ı Hak Hud suresinde buyuruyor ki mealen istiğfar edene, tövbe istiğfar edenin imdadına yetişirim. Allah Cenab-ı ya. İstiğfar hem belayı hem de hastalığa, hem bela hem hastalık. Kim? İstiğfar okuyana. Onun için besmeleyi söyledik. İstiğfar tamam. Şimdi insanlara Allah-u Teala iki hastalık vermiştir. İki manevi hastalık. Biri ilacı var. <clears throat> Birinin ilacı var. O insanı tedavi eder. Ama diğerini ateş ancak tedavi eder. Allah muhafaza etsin. Onun ilacı yok çünkü. Onun ancak tedavisi ateşle olur. İşte Allah-u Teala hem bu ateşi söndürmek hem de bu bedeni, bu hastalığı tedavi etmek için iki tane diyor ilaç göndermiştir. Birisi La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bu kelime-i tevhid, bu iman cehennemin ateşini söndürür. Mümin oraya girmez.